Merhaba arkadaşlar. Bugün 10. sınıf MEB kitabı sayfa 23'teki konu değerlendirme sorularını yapacağız. Birinci sorumla başlıyorum. Burada 5 tane soru verilmiş. Karşıda da cevapları var. Bunları eşleştirmenizi istiyor. Birinci soruyla başlıyorum. 2 çarpı 2 çarpı 5'in ikili permütasyonu diyor. Yani 5 çarpı 4. 5'ten geriye doğru 2 tane rakam yazdım. Artı 3 çarpı 6'nın dörtlü permütasyonu, yani 6, 5, 4, 3. 4 tane geriye doğru sayı yazdım. Burasının cevabı 40. Şurayı çarptığımızda 1080, topladığımızda 1120 yapar. O zaman birinci soru B'ye gidiyor. İkinci soruya geçiyorum. İkinci soruda 4 kişi 6 koltuğa kaç farklı şekilde oturabilir diyor. 4 kişi 6 koltuğa 6'nın dörtlü permütasyonundan 6, 5, 4, 3 şeklinde yazarsak çarptığımızda 360 sayısını elde ederiz. O zaman bu da hangisine gidiyor? Ç şıkkına gidiyor. Üçüncü soruya geçiyorum. 3 çarpı, bir saniye buraları bir silelim. O biraz geniş yer tutabilir. Üçüncü sorudayım. 3 çarpı 5'in enli permütasyonu diyor. Bunu bu şekilde verdiği zaman permütasyon uzun yoldan açılımı şu şekilde oluyordu. Baştaki sayıyı yazıyorduk. Bölü 5 eksi n faktöriyel şeklinde yazıyorduk. Bunu bu şekilde yazalım. Diğer türlü yapamayız çünkü. 2 çarpı 6'nın n'li permütasyonunda 6 faktöriyel bölü 6 eksi n faktöriyel şeklinde yazabiliriz. Şimdi burada sadeleşenler var. Onları bir sadeleştirelim. Şimdi 6 faktöriyeli 6 çarpı 5 faktöriyel şeklinde yazabilirim. 5 faktöriyelle karşıdaki 5 faktöriyel gider. 6 ile 3'ü sadeleştirirsek burada 2 kalır. O zaman burada ne kaldı? 4 kaldı. Şimdi ben içler dışlar çarpımı yaptığımda 4 çarpı 5 eksi n faktöriyel eşittir 6 eksi n faktöriyel şeklinde yazabilirim. Şimdi burada bir eşitlik var faktöriyel ifadede. Şimdi ben diyorum ki eğer şurası 3 olursa, burası da 4 olursa 4 çarpı 3 faktöriyel 4 faktöriyele eşittir. Bakın şu şekilde 4 faktöriyeli biz 4 çarpı 3 faktöriyel şeklinde yazabiliyorduk. Bu eşitliğin sağlanabilmesi için bu şekilde olması gerekiyor. O zaman 5 eksi n 3 ise eğer n sayımız kaç olacak? Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa atarsak 2 olacak. Dolayısıyla üçüncü de hangi şıkka gidiyormuş? D şıkkına gidiyormuş. D şıkkına eşleştirdik. Geliyorum <clears throat> dördüncü soruya.
Dördüncü soruda 2 çarpı n'nin ikili permütasyonu. Yani n'yi yazacağım, bir önceki sayıyı yazacağım. Kaç tane sayı yazdım? 2 tane. Eşittir. N artı 1'in ikili permütasyonunda n artı 1'den başlayacağım. Geriye doğru bir sayı gittiğimde n kalacak. Bu şekilde açtıktan sonra bu eşitlikten n'ler birbirini götürdü. Şu 2'yi içeriye dağıttığımda 2n eksi 2 eşittir n artı 1'den. N'leri bir tarafa topladım. N kaç oldu? 3 oldu. O zaman bu da hangi şıkka gitti? C şıkkına gitti. Ve son olarak 5. soru. 5'teyiz. Rakamları farklı basamaklarında sıfırın bulunmadığı 4 basamaklı kaç doğal sayı yazılabilir diyor. Şimdi sıfırın dışında bizim 1, 2, 3, 4, 5 diye kaç tane sayımız var? 9 tane rakamımız var. 4 basamaklı sayı yazmamızı istiyor ve sıfırı kullanma diyor. Sıfırı yazmadık zaten. Ve rakamları farklı olsun diyor. O zaman biz binler basamağına 9 rakamdan birini kullanabiliriz. Rakamları farklı dediği için yüzler basamağına 8 tane rakam kaldı. Buraya 7 tane, buraya da 6 tane rakamımız kaldı. Bunları da çarptığımızda 3024 olur. O zaman 5. soruda A şıkkına gidiyormuş. Evet, hemen alttaki soruya bakıyoruz. 23. soru. Diyor ki birbirinden farklı 6 matematik ve 5 Türkçe kitabı, Türkçe kitapları yan yana olmak koşulu ile bir rafa kaç farklı şekilde dizilebilir? Şimdi 6 tane matematik kitabı var. 3, 4, 5, 6 ve Türkçe kitapları da kaç tane? Bunlar yan yana gelecekler. T1, T2, T3, T4, T5. Şimdi Türkçe kitapları yan yana olmasını istiyorsa eğer bu Türkçe kitaplarını bir kitapmış gibi kabul edeceğim. 6 tane matematik kitabı vardı. Bir tane de Türkçe kitabı kabul ettiğimizde bunlar 7 faktöriyel şekilde sıralanır. Türkçe kitapları yan yana olmak şartıyla kendi aralarında yer değiştirebilir. O da 5 faktöriyel şekilde olursa o zaman cevabımız C şıkkı olacak. 24. sorudayız. 5 fil bir otomobile nasıl biner? İkisi önde, üçü arkaya. Yukarıdaki diyalog hepimizin bildiği bir espridir. Peki ikisi önde, diğer üçü arkada oturmak koşuluyla 5 fil bir otomobile kaç farklı şekilde oturabilir? Burada şu şekilde yapacağız. 5 tane fil var. 5 tane de koltuk var. Birinci koltuğa 5 filden birisi oturabilir.
İkinci koltuğa geriye kalan 4 filden birisi oturabilir. Üçüncü koltuğa 3 filden biri, ikinci koltuğa 2 ve birinci koltuğa da kalan 1 fil oturabilir. Dolayısıyla bunları da çarptığımızda 120 değişik şekilde oturabilirler. Bir filmde rol alan 15 aktörün isimleri film başlarken tanıtılmaktadır. Başrol oyuncusunun isminin ilk veya son sırada yazılması koşuluyla kaç farklı şekilde tanıtım mümkündür? Şimdi 15 aktör var. Başrol oyuncusu ya başta olacak ya da sonda olacak. O zaman başta ve sonda olma durumuna göre başrol oyuncusu iki faktöriyel şekilde yer değiştirebilir. Geri kalan 14 aktör de kendi aralarında 14 faktöriyel şekilde yer değiştirebilir. Sonucu bu şekilde büyük olduğu zaman bırakabiliyoruz. Evet. Şimdi 26. sorumuzdayız. 3 kız 4 erkek öğrenci bir sırada yan yana oturacaktır. Buna göre yan yana kaç farklı şekilde oturabilir? Şimdi hiçbir koşul yok. İşte kızlar yan yana, erkekler yan yana falan öyle bir koşulumuz yok. Hiç koşul yoksa eğer direkt 3 kız 4 erkek daha bizim kaç tane öğrencimiz var? 3 artı 4'ten 7 kişiler. O zaman ne yapar? 7 faktöriyel şekilde sıralanabilirler. B şıkkına geçiyorum. Kız öğrenciler hep yan yana olmak koşulu ile kaç farklı şekilde sıralanırlar? Şimdi bizim K1, K2, K3 olmak üzere 3 tane kızımız vardı. E1, E2, E3, E4 olmak üzere 4 tane erkek öğrenci vardı. Kızların hep yan yana olmasını istiyor. O zaman yan yana olmak istediğini bir kişi olarak kabul ediyorum. O zaman bunu bir kişi kabul edersem 1, 2, 3, 4, 5 kişi. 4 erkekle beraber 5 kişi olmuş olacak. Bunlar 5 faktöriyel şekilde sıralanır. Kızlar kendi aralarında yer değiştirebilirler. Yan yana olmak koşuluyla. Onlar da 3 farklı şekilde, 3 faktöriyel şekilde yer değiştirirse 5 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel şeklinde yapabiliriz. C şıkkındayız. Kız öğrenciler birbirinden, erkek öğrenciler de birbirinden ayrılmamak koşulu ile kaç farklı şekilde oturabilirler? Şimdi kız öğrenciler hemen hızlıca tekrar yazıyorum. C şıkkındayız. 3 tane kız vardı. E1, E2, E3, E4. 4 tane de erkek vardı. Bunlar birbirinden ayrılmasın, şunlar da birbirinden ayrılmasın diyor. O zaman birbirinden ayrılmayanları bir kişi olarak kabul ediyorum. Bir kişi de burada var. 2 kişi oldu. O zaman bunlar 2 faktöriyel şekilde yer değiştirebilirler.
Kızlar kendi arasında 3 faktöriyel, erkekler kendi arasında 4 faktöriyel şeklinde yer değiştirirse şu çıkan sonuç kadar farklı şekilde oturabilirlermiş. Bu da C şıkkıydı. D şıkkına geliyorum. Pardon, Ç şıkkına geliyorum. Kız öğrenciler hiç yan yana gelmemek koşulu ile kaç farklı şekilde oturabilirler? Şimdi kızlar hiç yan yana gelmesin diyor. O zaman şu şekilde yapabiliriz. Bizim 4 tane erkeğimiz vardı. E3, E4 diye. Kızlar hiç yan yana gelmeyecekse eğer. Şimdi bu 4 tane erkek bir kere 4 faktöriyel şekilde yer değiştirebilirler. Hani ben buraya E1, E2, E3, E4 dedim ama E2, E3, E1, E4 şeklinde bu şekilde yerleri değişebilir. Kızlar şimdi hiç yan yana gelmesin diyor. O zaman şöyle şurada kızlar için yan yana gelmeyecek şekilde şuralara yerleştirebiliriz kızları. Bu şekilde yerleştirirsek kızlar hiç yan yana gelmemiş olacak. Yani her kızın arasında bir erkek girmiş olacak. Dolayısıyla ben burada 1, 2, 3, 4, 5 tane yer var. 5 tane yer var. Ama bizim kızlarımız kaç tane? 3 tane. O 5 yere 3 tane kızı değişik şekillerde yerleştirdiğimde ne olur? Kızlar yan yana gelmemiş olur. Bunu da bu şekilde bırakabiliriz. Geldik D şıkkına. Bir erkek ve bir kız öğrenci düzeninde yan yana kaç farklı şekilde oturabilirler? Bir erkek, bir kız düzeninde. Şimdi E1, K1, E2, K2, E3, K3, E4, 4 tane erkek vardı, 3 tane de kız var. Bir erkek, bir kız şeklinde şu şekilde yerleşebilirler. Şimdi ben erkekleri şu şekilde sıraladım. Fakat bu erkekler kendi aralarında yer değiştirebilirler. 4 faktöriyel şekilde. Kızlar da kendi aralarında yer değiştirebilirler. 3 faktöriyel şekilde. Yani bunların yerlerini sabit tutuyorum. Kızlar için ve erkekler için yer ayırdım. Fakat kendi aralarında yer değiştirebilecekleri için şu şekilde yapabiliriz. Bu da D şıkkımızdı. Hemen diğer soruya geçiyorum. 27. sorudayız. 7 kız ve 4 erkek. Erkeklerden herhangi ikisi yan yana gelmemek koşulu ile yan yana kaç farklı şekilde oturabilirler? 7 tane kız var, 4 tane de erkek var. Şimdi kızları K1, K2, K3, K4, K5, K6. Buraya pardon sığmadı. Şöyle biraz daha küçük yazalım.
K5, K6, K7 diye 7 tane kızı yazdık. Şimdi erkekleri nereye yerleştireceğiz? Erkekleri yan yana gelmesini istemiyor erkeklerin. O zaman şuraya olabilir, bu ikisinin arasında olabilir, buraya olabilir, buraya olabilir, buraya olabilir, buraya olabilir, buraya olabilir ve sonu olabilir. Bu şekilde şu çizik attığım yerlere erkekleri yerleştirirsek yan yana gelmemiş olurlar. Şimdi kızlar 7 faktöriyel şekilde kendi aralarında yer değiştirebilirler. Erkekler de onlar için yan yana gelmeyecek şekilde ben 8 çizik attım. Fakat bizim erkeklerimiz 4 tane. O 8 tane farklı yere 4 farklı şekilde yerleşebilirler. Yani atıyorum E1, E2, E3, E4 olabilir veya E1, E2, E3, E4 olabilir. Yani bu şekilde bu 8 yerden 4 tanesini seçip yerleşebilirler. Dolayısıyla şu sayı kadar farklı şekilde oturabilirlermiş. Bu da 27. sorumuz. 28. sorudayız. 5 kız ve 5 erkek aynı cinsiyetten 2 kişi yan yana gelmemek koşulu ile aynı sırada 10 koltuğa kaç farklı şekilde oturabilirler? Şimdi 5 kız 5 erkek var. K1 ne diyor? Aynı cinsiyetten 2 kişi yan yana gelmesin diyor. K1 E1, K2 E2, K3 E3, K4 E4, K5 E5 dedim. Şimdi şu şekilde yazarsam ben bunlar hiç yan yana gelmeyecekler. Fakat burada şöyle bir durum var. Kızlarla erkeklerin sayısı aynı olduğu için ben şöyle de başlayabilirdim. E1, K1, E2, K2, yani erkeklerle de başlayıp gidebilirdim. En son E5, K5 böyle de bitirebilirdim. Tam tersi olurdu. O zaman ben önce şunu düşünürsem, buradaki kızlar 5 taneydi. 5 faktöriyel şekilde, erkekler 5 taneydi. 5 faktöriyel şekilde yerleşebilir. Yalnız hani kızla değil de erkekle başlayıp da gittiğinde yine yan yana gelmemiş olabilirler. Bu iki durum içinde 2 faktöriyel dediğimde bunu da son olarak şu şekilde düzenleyebilirim. 5 faktöriyelden 2 tane olduğu için karesi çarpı 2 şeklinde düzenleyebiliriz. Evet, 29. ve sonuncu soru. Burada aşağıdaki işlemlerden, ifadelerden doğru olanlara başına D, yanlış olanlara Y yazınız diyor. Hemen kontrol ediyoruz. Ankara sözcüğündeki harfleri kullanarak anlamlı veya anlamsız 6 harfli 120 harf dizilimi yazılabilir diyor.
Şimdi burada tekrarlı permütasyon var. Şimdi normalde burada aynı harflerden olmasaydı biz direkt 6 faktöriyel şekilde yazılır diyecektik. Fakat aynı harflerden mesela A harfinden 3 tane var Ankara'nın içinde. Bölü 3 faktöriyel yapıyorduk. Başka aynı harften var mı? N, K, R, başka yok. Şimdi ben 2 tane A'nın yerini değiştirdiğimde yine aynı kelime çıkacağı için 6 faktöriyelden daha az harf dizilimi yazılabilir. Onu da bölüm şeklinde aynı harflerin faktöriyelini alarak yapıyorduk. Burası da 6, 5, 4, 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyelden. Bunlar birbirini götürdü. Kaç çıktı? 120 çıktı. Burada da 120 diyormuş. O zaman birinci A şıkkı ne? Doğru. B şıkkına geçiyorum. A şıkkımız doğru çıktı. Şimdi B şıkkına bakıyorum. Yine burada rakamlar var. 1, 1, 1, 1, 3, 1, 1 şeklinde. Kaç tane var? 8 tane var. Tekrar eden rakamlar olduğu için yine tekrarlı permütasyondan 8 tane rakam olduğu için 8 yazıyorum. 1 sayısından sayarsak 4 tane olduğu için 4 faktöriyel. 3 sayısından 2 tane olduğu için onun için 2 faktöriyel. Yine 4 sayısından 2 tane olduğu için onun için de 2 faktöriyel yazıyorum. Bunu da açtığımız zaman 8, 7, 6, 5, 4 faktöriyel deyip durdum. 4 faktöriyeller birbirini götürdü. 2 faktöriyeller 2'ye eşit. Bunu da sadeleştirdiğimizde şurada 3 kaldı. Bununla 8 sadeleştik, 4 kaldı. Bunları da çarptığımızda kaç oluyor? 420 oluyor. Demek ki B şıkkı da doğruymuş. B şıkkı o da doğru. Geliyorum C şıkkına. C şıkkında teke tek sözcüğündeki harfleri kullanarak T ile başlayan, K ile bitmeyen 7 harfli anlamlı anlamsız birbirinden farklı 50 adet harf dizilimi vardır. Bakalım şimdi. Şimdi ne diyor? T ile başlasın diyor. Şimdi T ile başlayan kaç tane kelime yazılır? Önce ona bakıyoruz. T ile başlayan. Şimdi T ile başladığı zaman T'yi buraya sabitledim. Geri kalan harfleri, aynı olanları bir arada yazayım. Daha rahat yaparız. 3 tane E kaldı. 2 tane K kaldı. Bir tane de T kaldı. 2, 4, 6, 7. 7 harf oldu. Tamam. Şimdi T'yi buraya sabitledim. T ile başlayan. Diğerleri herhangi harfleri yerleştirerek 2, 4, 6 faktöriyel, pardon 6 faktöriyel bölü 3 tane aynı harf E harfi için 3 faktöriyel, aynı K harfi için 2 faktöriyel yazdığımda burasının sonucu kaç çıkar? 60 çıkar.
T ile başlayan 60 tane harf dizilimi var. Şimdi bize diyor ki T ile başlasın, K ile bitmesin diyor. Şimdi ben şöyle yapacağım. Bitmesin diyor. Ben T ile başlayıp K ile bitenleri bulacağım. Sonra bu 60'tan bitenleri çıkarırsam bize T ile başlayıp K ile bitmeyen sonucu çıkmış olur. Şimdi T ile başlayıp K ile bitenleri buluyorum. Bize bitmeyen dediği halde. Bu arada hangi harfler kalıyor o zaman? Yine 3 tane E'miz kalıyor. Bir tane K, bir tane T'miz kalıyor. Bunlar kaç değişik şekilde sıralanır? 5 faktöriyel bölü 3 faktöriyel. Başka aynı harf yok. Şunları sıralıyoruz yani. Buradan da kaç çıkacak? Buradan da 5, 4, 20 çıkacak. 20 çıkacak. Şimdi ben tüm durumdan istenmeyeni, yani K ile bitmesini istemiyordu. Bunu çıkarırsam, 60'tan 20'yi çıkarırsam geri kalan 40 tanesi T ile başlayıp K ile bitmeyen harflerin sayısını verecek. Kelimelerin sayısını verecek. 40. Burada ne diyor? 50 tane harf vardır diyor. O zaman bu C şıkkı neymiş? Yanlışmış. Evet arkadaşlar, konu değerlendirme sorularımız burada bitti. Bir sonraki videoda kombinasyon sorularını çözmek üzere görüşeceğiz. Hoşça kalın.